Değerli yatırımcılar, bu akşamki bir diğer hissemiz Marka Yatırım Holding. Analizimiz son üç aylık veriler ışığında yüz on beş farklı göstergenin incelenmesiyle hazırlanmaktadır. Yanlışlıklar olduğu takdirde bildirebilirsiniz. Goy goy yapmıyoruz, teknik göstergeler neyi söylüyorsa onu yorumlamaya çalışıyoruz. Kuzuların sessizliğini dinlemek isteyenler başka yere gitsin. Fiyat hareketleri ve genel bakış. Marka hissesi, analiz günü itibarıyla otuz dört T L on kuruş seviyesinden kapanış yapmıştır. Günlük bazda yüzde bir virgül elli altı değer kaybeden hisse, son üç aylık periyotta düşüş eğilimli bir seyir izlemektedir. elli iki haftalık zirvesi olan yetmiş iki T L seksen kuruştan oldukça uzaklaşan hisse, otuz üç T L elli iki kuruş olan elli iki haftalık dip seviyesine çok yakın, yüzde bir virgül kırk sekiz mesafe bulunmaktadır. Bu durum, hissenin tarihi bir destek bölgesinde olduğunu göstermektedir. Hareketli ortalamalar, S M A ve E M A, hisse, tüm önemli hareketli ortalamaların altında işlem görmektedir. Kısa vadeli, beş günlük S M A, otuz dört T L elli iki kuruş ve on günlük E M A, otuz dört T L seksen iki kuruş, fiyatın üzerindedir. Bu da kısa vadeli baskının devam ettiğini teyit eder. Orta ve uzun vadeli, elli günlük S M A otuz yedi T L yetmiş üç kuruş ve iki yüz günlük S M A kırk altı T L otuz beş kuruş seviyesindedir. Fiyatın uzun vadeli ortalamadan bu kadar uzaklaşmış olması, orta vadede negatif trendin derinleştiğini göstermektedir. Hizalanma, M A alt çizgi alignment skoru eksi üçtür. Bu, hareketli ortalamaların mükemmel ayı, bir iş diziliminde olduğunu ve düşüş trendinin güçlü bir yapısal temeli olduğunu gösterir. Momentum ve osilatörler. R S I, göreceli güç endeksi, on dört günlük R S I kırk nokta dört bir seviyesindedir. elli seviyesinin altındaki bu değer, zayıflığın sürdüğünü ancak henüz aşırı satım otuz altı bölgesine girilmediğini belirtir. M A C D, M A C D değeri eksi sıfır nokta dokuz üç ile negatif bölgededir. Ancak sinyal hattının eksi sıfır nokta dokuz yedi bir miktar üzerine çıkmış olması, histogram sıfır nokta sıfır dört düşüş hızının yavaşlamaya başladığına dair zayıf bir pozitif uyumsuzluk sinyali olabilir. Stokastik ve aşırı satım bölgesi. Stokastik veriler hissenin aşırı satım bölgesinde dip yaptığını göstermektedir. Stoch alt çizgi K alt çizgi on dört, on yedi nokta sıfır beş seviyesinde olup, yirmi eşiğinin altındadır. Bu durum, hissenin teknik olarak ucuzladığını ve bir tepki yükselişi, pullback potansiyeli taşıdığını gösterir.
Volatilite ve Bollinger Bantları. Bollinger Bantları, alt bant otuz üç T L yetmiş altı kuruş, üst bant otuz altı T L altmış yedi kuruştur. Fiyat, otuz dört T L on kuruş, alt banda oldukça yakındır. Bollinger genişliğinin sıfır nokta sıfır sekiz oldukça düşük olması, hissede yakında sert bir fiyat kırılımının, sıkışma sonrası patlama, yaşanabileceğine işaret eder. Destek ve direnç seviyeleri, pivot noktaları, yatırımcılar için kritik seviyeler. Pivot noktası, otuz dört T L otuz beş kuruş, kısa vadeli yön için bu seviyenin üzerine çıkılmalı. Direnç bir, R bir, otuz dört T L altmış dokuz kuruş. Destek bir, S bir, otuz üç T L yetmiş beş kuruş, psikolojik ve teknik son sığınak. Hacim analizi ve para akışı. Hacim, günlük hacim dört yüz otuz dokuz virgül sıfır yirmi dört adet ile önceki günlere göre düşük kalmıştır. Chaikin osilatörü, eksi altı yüz altmış sekiz virgül yedi yüz kırk dört seviyesinde olup negatiftir. Bu, hissede henüz güçlü bir kurumsal alım iştahı başlamadığını ve para çıkışının sınırlı da olsa sürdüğünü göstermektedir. Trend gücü, A D X, A D X, on dört günlük A D X değeri on bir nokta bir üç gibi çok düşük bir seviyededir. A D X'in yirmi ila yirmi beş seviyelerinin altında olması, hissenin şu an net bir trende, yükseliş veya düşüş, sahip olmadığını, daha çok bir yatay konsolidasyon veya kararsızlık evresinde olduğunu gösterir. Risk ve beta değerlendirmesi. Beta, sıfır nokta üç altı olarak hesaplanmıştır. Bu, marka hissesinin genel piyasa, BIST yüz, hareketlerine karşı çok düşük duyarlılık gösterdiğini, endeksten bağımsız hareket ettiğini simgeler. Risk, ödül oranı, on nokta yedi beş gibi oldukça yüksek bir risk, ödül oranı sunmaktadır. Bunun nedeni fiyatın yıllık dip seviyesine çok yakın olmasıdır. Yani aşağı yönlü marj daralırken, olası bir dönüşte yukarı yönlü potansiyel artmaktadır. Genel sonuç ve teknik puan. Teknik skor, yüz üzerinden elli yedi nokta dokuz dokuz puan almıştır. Özet, marka hissesi teknik olarak dip arayışı içerisindedir. Tüm ortalamaların altında olması negatif olsa da, elli iki haftalık dip seviyesine, otuz üç T L elli iki kuruş, çok yakın olması ve Bollinger Bantlarındaki sıkışma, yakın zamanda bir tepki alımının gelme ihtimalini güçlendirmektedir. Yatırımcılar için otuz dört T L otuz beş kuruş üzerindeki kapanışlar pozitif bir sinyal, otuz üç T L yetmiş beş kuruş altındaki hareketler ise riskin artması olarak yorumlanabilir. Uyarı, bu rapor sadece sunulan teknik verilerin analizidir ve yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz.